Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, bu hafta bakalım bizleri neler bekliyor diye cümlemize başlamadan önce tabii ki yükselen burcu terazi, ay burcu terazi, kendisi terazi olanlar. yirmi Kasım ve yirmi altı Kasım. Yavaş yavaş yılın son aylarının artık sonlarına geldik. Şöyle yeni yıla girmemize, yani iki bin yirmi dörtte bir ay on gün kadar bir şey kaldı. Evet, çok az bir zamanımız var ve bakalım bu ayı nasıl geçireceğiz, özellikle bu haftayı. Biliyorsunuz sevgili teraziler, Venüs sizin burcunuzda. Bu size iyi geliyor. Özellikle sizin için önemli. Kendi gezegeniniz terazi ile birlikte, yani aynı zamanda boğa ve terazinin yöneticisi ama terazilerde daha soyut bir güzellik verir. E, boğalarda biraz daha madde ya finansla ilgili konuları açar ama terazilerde sanatsal olaylar, kendine ait konular, enerji, bütün bunlar terazilerin e, modunu yükseltir. Evet sevgili Venüs, e, terazilerin bu Venüs'le olan ilişkisi bu haftada devam edecek. Özellikle sosyalleşme alanlarında kendini gösterme, yıldız parlaması, ışıklanma, aynı zamanda güzellik, güzellik ürünleri, özellikle bayanların kendileriyle ilgili daha fazla ilgilenmeleri ve kendi güzelliklerine yatırım yapmaları, sosyal ve toplumsal hayatta ön plana çıkmaları, kişisellikleriyle ilgili özgüvenlerinin yüksek olması, bütün bunlar sevgili teraziler için önemli. Çünkü Venüs bu konuda size gerçekten büyük bir destek veriyor. Bu arada aynı zamanda adalet duygunuz, iyi niyetiniz, insanlarla ilişkileriniz, bazı insanlara gereğinden fazla taviz vermeniz, bütün bunlar çok önemli sevgili e, teraziler. Ve tabii ki geçtiğimiz hafta Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşmişti. Bu yeni ay sizi oldukça yordu, üzdü. Çünkü yeni ay ile Marsyan bir yeni aydı Züben'le birlikte. Biraz parasal konularda patlamalar yaşamış olabilirsiniz. Sevdiklerinize özellikle para yardımlarında yap, e, bulunmuş olabilirsiniz. Sizden bir takım para e, isteklerinde olmuş olabilirler. Veya maddi konularda birazcık karışıklık yaşamış olabilirsiniz. Çünkü tam karşıt finans evinizde Jüpiter ve Uranüs retrosu da devam ettiği için ve yeni ay ile birlikte Mars ve Züben'e karşıt açı oluşturdukları için birazcık gerilim hattı içinde olabilir maddi konular. Fakat e, bu haftadan sonra biraz daha rahatlıyorsunuz. Yeni, yeni ay ile birlikte biraz dolunaya doğru gidiyorsunuz ama dolunay da sizin için başka konularla karşınıza çıkacak.
Evet, e, özellikle karşıt finans e, evleriniz ya da sosyal ilişkilerinizle ilgili değişimlerle ilgili yenilikler sunacak. Şimdi Perşembeden sonra siz sevgili teraziler Güneş Yay burcuna geçiyor. Akrep'ten çıkıyor. İletişim evinizde Merkür'le birlikte hareket etmek istiyor veya etmeye başlayacak. Fakat Merkür'e tabii ki yavaş yavaş yaklaşıyor. Merkür çünkü geçtiğimiz haftalardan beri Yay burcundaydı. Güneş sıfır derece ile ilerleyip beş on derece ilerlemesiyle Merkür yan taraflarına gelecek hafta ortasında daha iyi girecek. Fakat orada bir hareketlenme var. Kardeşlik bağlarınız, arkadaşlarınız, grup çalışmalarınız, bunlarla ilgili konular gündemde olacak. Ve sevgili yayların gezme, dolaşma, tatil yapma ya da o kısa tatiller, yeni heyecanlar ya da flörtöz taraflar, güzel konuşmalar, orta, ortamda güçlü insanlarla güçlü kendini gösterme, birazcık çevresel ilişkilere karşı azıcık egolu davranabilirsiniz sevgili teraziler. Ama yapabileceğiniz bir şey yok çünkü siz Güneş'in etkisinde ve Merkür'ün etkisinde kalacağınız için ikili ve duygusal ilişkilerinizi aynı anda kullanma ihtiyacı hissedeceksiniz ve iletişim konusunda çok başarılı kararlar vereceksiniz. Ve sevgili e, terazilerin en büyük özellikleri bu hafta gidebilecekleri çok şeyler var. Gitmek istedikleri çok konular var. Öğrenmek istedikleri konular var. Bunları da onlara e, karşı hafta boyunca bu iletişimini kesmesinler. Tabii ki duygusal ilişkilerde biraz dikkatli olsunlar. Sonu gelmeyen e, ilişkiler konusunda kimseye söz vermesinler. Yıldızları çok parlak olacağı için. Bu arada Satürn Balık burcunda sağlık evinizde e, bir uzun süredir blokaj olmuş kilolarınızdan kurtulabilirsiniz. Kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Yani haftaya baktığımız zaman terazilerin güzel bir haftası, eğlenceli bir haftası, özellikle iletişim konusunda çok başarılı bir haftaları var. Yıldızları parlak devam ediyor diyoruz sevgili teraziler. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.